Ee, Cemre'cim bu arada e, burası hukuk departmanımız. Benim toplantıya dönmem gerekiyor.
Hı hı. Tamam. Teşekkür ederim Ceyda.
Rica ederim. Baş avukatımızla da tanışmak istersen eğer odası hemen ileride.
Ben hallederim, bulurum. Merak etme. Kolay gelsin.
Sana da.
Tamam. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Merhaba. Sen? Yesari Holding'in hukuk şefi sen misin? Hani görevden alınmıştın? Kaç paraya sattın cübbeni?
Sakin.
Sakin makin olmayacağım ben. Niye yaptın bunu? Ha? Kaç paraya sattın arkadaşını?
Cemre. Tamam. Tamam ben de Nazlı'yı hazırlıyorum. Birazdan çıkarız. Tamam konuştuğumuz gibi. Söylediğim yerde tamam. Fırat ne olur dikkat et. Tamam mı kardeşim? Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Baba bizi bekliyor.
Yaşasın, babamı göreceğim.
Görüşürüz. Hadi bakalım gel.
Uh-oh. Bakın burada kim varmış? Ne haber?
Savaş Bey.
Sizinle baş başa konuşabilir miyiz? Savcının kızı yaşıyor ve sen bunu saklıyorsun. Müthiş.
Şimdi aslında o durum öyle değil.
Nasıl mesela? Hı? Cinayetin işlendiği gece evde olduğun için olabilir mi?
Ne alakası var? Ben sadece o gece Nazlı'nın hediyesini götürdüm.
Ha, o yüzden o zaman apartmanın güvenlik kameralarını kaldırdın. Görüntüleri yok ettin. Sonra gittin o on altı numaralı kanıtı çaldın. Ha? Bunların hepsi bende. Merak etme.
Savaş Bey.
Sen nasıl arkadaşsın ya? Ha? Kızının yaşadığını bile bile adama yardımcı olmuyorsun. E tabii. Zeynep'in ölümüne sen sebep oldun çünkü.
Hayır ben hiçbir şey yapmadım.
Bak, Fırat şimdi hatırlamıyor ama o gece Fırat Zeynep'le senin arandaki ilişkiyi öğrenmiş. E adamcağız tabii en yakınlarından böyle bir ihanet görünce cinnet getirmiş, karısını öldürmüş.
Sonra da kızını almış, tüysüz Ali'ye vermiş.
Ne anlama geliyor bütün bunlar? Ne istiyorsunuz benden?
Vallahi savcı, sana iki yol gözüküyor. Ya en yakın arkadaşının karısıyla aşk yaşayan, davayı kendi çıkarları için manipüle eden ahlaksız bir savcı olacaksın. Ya da bana yardımcı olacaksın. Sana bir fırsat daha veriyorum işte. Sevdiğin kadını öldüren adamın canını acıtmak istemez misin? Başka da bir şey yok.
Cevap versene. Konuş hadi. Niye susuyorsun ya? Cevap ver. Ne verdiler sana?
Sana hiçbir şey açıklamak zorunda değilim.
Bana bir şey açıklamak zorundasın. Sen bana, Nazlı'ya en çok da en çok da suçsuz yere yatan o kardeşine açıklama yapmak zorundasın. Anladın mı beni?
Böylesi herkes için daha iyi.
Böylesi herkes için daha iyi.
Evet.
Öyle mi? Hı hı. Senin için daha iyi olmuş olmasın? Peki ya Nazlı? Onun için de en doğrusu bu mu?
Nazlı güvenli ellerde büyüyecek.
Bir çocuğun güvenli yeri ailesinin yanıdır.
Öyle mi? Annesi mezarda, babası müebbet yedi, öyle mi?
Ya bu çocuğun bir anneannesi var. Anneannesine ya da dayısına götürseydin ya ne bileyim bana getirseydin ya. Neden o adama verdin?
Fırat niye verdi? Ha? Çünkü suçlu olduğunu biliyor. Ve bunu Savaş Bey'in ispat edebileceğini de biliyor.
Senin bir haberin yok.
Çıkar mısın dışarı?
Of.
Lütfen dışarı çıkar mısın? Senin ne işin var hem burada?
Hah, hadi hayırlı olsun. Artık burada çalışıyorum. Her gün beni göreceksin. Her yüzümü gördüğünde kardeşim dediğin adama ihanetini hatırlayacaksın. Adi herif.